Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bugün farklı bir konuyu konuşacağız. Biliyorsunuz son yıllarda Beşiktaş oldukça kötü süreçler geçiriyor. Şu anda da böyle bir kaosun ortasında. Ve Beşiktaş taraftarları sürekli şu soruyu soruyor. Kardeşim biz niye her sene yapılanıyoruz? Bu yabancı hoca sevdanız nereden geliyor? Şunu getireceksin, bunu getireceksin, bu iş olacak. Özetle biz niye her sene bunları yaşıyoruz? Galatasaray on üçüncü oldu, ardından şampiyon oldu ve iki sene üstte şampiyon oldu. Yine belki de üçüncü senesinde yani bu sezon şampiyon olacak. Beşiktaş niye bunu yapamıyor diye Beşiktaş taraftarları sürekli soru soruyor. Aslında bence en büyük dertleri bu değil Beşiktaş'ın, Beşiktaş camiasının. Ama bu da dertlerden bir tanesi. Şimdi bu konuya biraz açıklık getirmeye çalışacağım. Şimdi ilk başta bu konuya doğru bakmak gerekiyor. Yani ezbere bir şekilde Galatasaray on üçüncü oldu. Daha sonrasında geldi, e, sürekli şampiyon oldu konusuna biraz doğru bakmakta fayda var. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Her kulübün her duruma verdiği reaksiyon farklıdır. Yani Galatasaray bir reaksiyon verdi diye gidip de Beşiktaş aynı reaksiyonu verecek diye bir durum yok. Yani tam tersi. Kulüpleri zaten birbirinden ayıran şeyler bu değerlerdir, bu bakış açılarıdır. Bir de burada bazı yanılgılar var. Aslında en sonunda söyleyeceğimi en başta söylemeye çalışacağım. Birincisi olaya doğru bakmak gerekiyor. Şimdi Galatasaray'ın on üçüncü olduktan sonra şampiyon olmasıyla Beşiktaş'ın durumu çok çok farklı. Niye farklı? Yani olay sadece sportif başarıdan ibaret değil. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi Galatasaray iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide on üçüncü oldu. Ee, bir sezon sonra yani yirmi yirmi birden itibaren şampiyon olmaya başladı. Ee, burada şöyle bakmak gerekiyor. Şimdi yirmi bir yirmi ikide on üçüncü oldu ya. Bir sezon önce yani yirmi yirmi birde yarıştı. Hatta Beşiktaş şampiyon olmuştu. O pandemi sezonu hatırlayın, Sergen Yalçın'la beraber gelen bir şampiyonluk vardı. Galatasaray bir golle şampiyonluğu kaçırmıştı. Yani yarıştı. on üçüncü olmadan bir sezon önce yarıştı. Devam ediyorum. on dokuz yirmide yani bir sezon öncesine gidiyorum. yirmi dördüncü veya yirmi beşinci haftaları gibi biliyorsunuz pandemi patladı. Bir liglere ara verildi, seyirsiz oynandı falan filan. Orada lider Trabzonspor'du. O liglere ara verilmeden önce. Puan farkı sadece üçtü. Yani Galatasaray aslında yine yarışmaya devam etti. Ligin üçte ikisinde falan yarışmaya devam etti. Ne zaman ki ligler işte tatil edildi, seyircisiz oldu vesaire, biraz geç başladı. Ondan sonra Galatasaray yarıştan koptu, arka arkaya puan kayıpları geldi. Yani aslında Galatasaray o süreçte de yarışmaya başlamıştı. Bir sezon öncesine gidiyorum, on sekiz on dokuz Galatasaray şampiyondu. Bir sezon öncesine daha gidiyorum, on yedi on sekiz Galatasaray yine şampiyondu. Yani bak şöyle bakalım. on yedi on sekiz ve on sekiz on dokuz şampiyon. on dokuz yirmide yarışıyor. Daha sonrasında yirmi yirmi birde e, yine bir şekilde yarışıyor, bir golle şampiyonluğu veriyor. Sonrasında yirmi bir yirmi ikide on üçüncü oluyor. Yani baktığınız zaman Galatasaray aslında büyük takım olarak sürekli ya yarışmış ya şampiyon olmuş. Yani büyük takım refleksini hiç kaybetmemiş baktığınız zaman. Son bu beş on yıldan falan bahsediyorum. Zaten hani daha öncesine gidersek on altı on yedilere falan Beşiktaş'ın üst üste iki sene şampiyonluğu geliyor. Daha öncesinde tekrar Galatasaray'ın böyle birkaç sezon kötü gitmesine rağmen yine yarıştığını veya şampiyon olduğunu görüyoruz. Yani Galatasaray aslında düzenli olarak yarışmış. Bu büyük takım refleksini kaybetmemiş. Şimdi Beşiktaş'a bakalım.
Beşiktaş on dokuz yirmide yarışamadı. Sergen Hoca geldi. Ee, sonra yukarı yaklaştı ama sonuç olarak şampiyonlukla yarışamadı. yirmi yirmi birde zaten şampiyon oldu az önce Galatasaray örneği üzerinden konuştuğumuzda. yirmi bir yirmi ikide yarışamadı. yirmi iki yirmi üçte yarışamadı. yirmi üç yirmi dörtte yine yarışamadı. Şu an yirmi dört yirmi beş muhtemelen yüzde doksan dokuz ihtimalle yine yarışamayacak. Şu an yarışamıyor yani en azından. Yani şöyle baktığımız zaman son beş altı sezonda sadece bir kez şampiyonluk var ve geri kalanlarında Beşiktaş yarışamamış bile. Yani yarışta bile yok. onuncu haftada Kasım ayında ya da maksimum işte Aralık ayında, Ocak ayında Beşiktaş havlu atmış. Beşiktaş son beş altı sezonun bir tanesi hariç hiçbirinde ligin ikinci yarısında ya da yeni yıla girildiği zaman ya da baharı gördüğü zaman şampiyonluk ümidiyle neredeyse hiç girmemiş. Şimdi bunlar arasında süreç olarak ciddi farklar var sevgili dostlar. Yani bir takımın bir sezon on üçüncü olmasıyla düzenli bir şekilde yarışamaması arasında dağlar kadar fark var. Dolayısıyla olaya sadece kötü kadro kurup bir sezonluk sportif başarısızlıkla bakmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Beşiktaş'taki süreç bambaşka bir süreç. Beşiktaş büyük takım refleksini kaybetti. Şimdi başka bir örnek vereceğim. Galatasaray'la kıyaslıyorum. Çünkü Beşiktaşlar sürekli şu yapılanma mevzusuna Galatasaray on üçüncü oldu sonra şampiyon oldu muhabbetiyle bakıyor. Kaldı ki Galatasaray'da yapılandı da ona birazdan geleceğiz. Şimdi dün e, bir haber düştü. Hakim Ziyech galiba Okan Buruk'la ilgili kötü sözler sarf etmiş Galatasaray'la ilgili. Yani ben Galatasaray artık aidiyetimi kaybettim, ayrılıyorum kardeşim. Okan Buruk da benim gördüğüm en kötü hoca falan demiş böyle Ziyech. Ziyech biliyorsunuz Galatasaray'ın kadrosunda geçen sezonda bence ligin ikinci yarısında özellikle önemli rol oynamıştı. Şimdi Hakim Ziyech'in böyle demesi Galatasaray kadrosunu çok etkiler mi? Zannetmiyorum. Çünkü Galatasaray iki senedir şampiyon, büyük takım refleksi gösterebilen, yarışan, bu sezonda lider giden, iyi giden bir takım. Keza iki sezon önce Gomis olayında da benzer şeyler olmuştu aslında. Ama Beşiktaş'ta bakıyoruz. Bir oyuncu gidiyor ihtar çekiyor mesela kulübe. Dün e, Başkan Hüseyin Yücel söylemişti. Masuaku ihtar çekmiş mesela. Hemen kadro etkilenmiş. İşte geçen sezonlarda Rozier mevzusu vardı. Hemen etkilenmiş falan. Çünkü büyük takım refleksini kaybetmiş. İçeride lider oyuncu kalmamış artık. Yani büyük takımlık farklı bir şeydir. Hani derler ya formasını koysa şampiyonluğu oynar falan. O aslında bu mesele. Dolayısıyla burada farklı durumlar söz konusu. Beşiktaş da keza işte atıyorum öyle bakıyorsak eğer önceki sezon şampiyon olamadı sonra şampiyon oldu. Önceki sezon kötüydü sonra şampiyon oldu diye bakarsanız işte iki bin dokuzda da benzer süreç var. Feda sezonundan sonra da şampiyon olması var. Ama olaylar böyle değil aslında değil mi? Yani kötü geçen bir sezondan sonra şampiyonluk gelmedi orada. Farklı durumlar vardı. Dolayısıyla Galatasaray'ın tekrar tekrar söylüyorum on üçüncü olduktan sonra şampiyon olması çok çok farklı bir mevzu. Beşiktaşların buna bakmaması gerekiyor. Hatta Galatasaray bak birazdan gelelim şimdi diğer konulara. Ee, Galatasaray o süreçte ciddi bir yapılanmadan geçmişti aslında baktığınız zaman. Yani yarışırken bir şekilde yapılandı. İşte Burak Elmas döneminde bir önceki dönemde işte o on üçüncülükten önceki dönemleri iki seneye falan aldığım zaman işte Kerem Aktürkoğlu, Sacha Boey, ne bileyim Nelson, Berkan, Barış Alper vesaire bu tarz şu an bile yararlanan ya da ciddi paralara satılan oyuncular ya da son iki sezondaki şampiyonlukla ciddi katkısı olan oyuncular o sezon transfer edildi. Beşiktaş o kadar kötü yönetildi ki bu süreçlerde. Bir sonraki sezona bırakabileceği bir oyuncu, iki oyuncu mirası bile kalmadı. Beşiktaş yavaş yavaş o büyük takım özgüvenini kaybetti. Yani Beşiktaş'ta sorun kadro kurmak, Transfer yapmak, teknik direktör falan bunları geçeli çok oldu Beşiktaş'ta. Bundan ne bileyim beş sene önce bunu konuşabilirdik belki. Yani Sergen Yalçın sonrası dönemde belki yirmi yirmi bir şampiyonluğundan sonra bunu konuşabilirdik. Şu an bambaşka durumlar söz konusu. İkinci, birinci muhabbet lige olaya doğru bakmaktı. İkinci muhabbet az önce söylediğim gibi bu Galatasaray'ın bir şekilde bıraktığı miras vardı. Üçüncü mevzu şu. Lig aynı lig değil. Şimdi size bir veri söyleyeceğim. Galatasaray on üçüncü olduğunda şampiyon Trabzonspor'du. E, puan farkı yirmi dokuzdu. Yani on üçüncü Galatasaray ile Trabzonspor, şampiyon Trabzonspor arasında yirmi dokuz puan fark vardı. Beşiktaş geçen sezon beşinci altıncı oldu. kırk altı puan fark yedi. Yani lig aynı lig değil. Dolayısıyla sen direkt parayı bas, kadroyu kur. Ertesi sezon şampiyonluğa oynarsın diye bir durum çok daha zor. Bunu yapabilirsin, kabul ediyorum. Ama bu çok daha zorlaşmış bir halde. Bir de şunu unutmamak gerekiyor. Belki Trabzonlu kardeşlerimiz beni izliyorsa şu an bana kızacaklar ama Galatasaray on üçüncü olduğu zaman Trabzonspor şampiyon oldu ya. Trabzonspor oranın sahibi olmadı. Trabzonspor liderliğin ya da şampiyonluğun son otuz otuz beş yılda sahibi değildi. Ya da dördüncü beşinci adaydı her zaman Trabzonspor. Dolayısıyla ertesi sezon tekrar Trabzonspor'dan şampiyonluğu almak çok daha kolay. Beşiktaş'tan, Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, hatta Fenerbahçe de on yıldır artık şampiyon olmadığı için Fenerbahçe'yi de bir tık ayırabiliriz. Uzun süredir şampiyon olmayan takımlardan şampiyonluğu almak çok daha kolay olur. Çünkü oranın sahibi değildir. Yani sürekli yarışan bir takım değildir. Trabzonsporlular bana kızmasın lütfen. Ama orada sürekli yarışan bir takım değildi. Trabzonspor uzun seneler sonrasında otuz otuz beş sene sonra yanlış hatırlamıyorsam şampiyon olmuştu. Dolayısıyla iki sezon üç sezon üstte şampiyon olan Galatasaray'dan sonra şampiyon olmak da otuz beş sene sonra şampiyon olan Trabzonspor'dan şampiyonluk almak bambaşka mevzular. Bunu da unutmamak gerekiyor. Ya dolayısıyla e, Galatasaray'ın on üçüncü olmasından sonra şampiyon olmasıyla Beşiktaş'ın şampiyon olamaması arasında bunlar fark var. Hani şimdi diyeceksiniz Berkcan kardeşim daha büyük problemler var diyorsun. Yani kadro kurmadan falan olay geçti diyorsun. Bir kere şunu söyleyeyim, hani soru işareti kalmasın aklınıza. Genelde bunları anlattığım zaman yayınlarda bana gelen soruları şu an kafamda derlemeye çalışıyorum. İşte Galatasaray'da sonuçta kötü geçirdikten sonra full kadroyu değiştirdi ve şampiyon oldu. Tamam. Sorun kadro olsaydı evet bu olabilirdi. Hadi varsayalım sorun kadroda Beşiktaş'ta. Beşiktaş bu sezon bunu yapmadı ki. Yani Beşiktaş geçen sezon da bunu yapmadı. Ondan önceki sezon da bunu yapmadı. Yani Galatasaray'ın geçirdiği kadro evrimini Beşiktaş hiçbir zaman yapmadı. Ya kalite olarak yapmadı, ya sayısal olarak yapmadı, ya da düzenli olarak yapmadı bunu. Bir de dediğim gibi zaten Galatasaray bir şekilde öyle ya da böyle Burak Elmas çok eleştirildi. Önceki yönetimler çok eleştirildi. Dursun Özbek başkanken gitti, seçimi kaybetti baktığınız zaman. Ama o zamanlar işte Keremler, Barışlar, Boey'ler, Nelsonlar, Berkanlar vesaire üstüne kona kona gitti bir şekilde. Daha sonrası zaten farklı oyuncular e, dahil edildi kadroya. Beşiktaş'ta bunlar olmadı. Şimdi diyorsunuz ki Rafa geldi, Ciro geldi, o geldi, bu geldi. İyi de sol bekinde Masuaku oynuyor. Sağ kanadın yok. Ya Rashica var bir tane kanat. on sekizlik Semih çıkmış. Geçen sezon yarım sezonu var. Onu kanat yapmaya çalışıyorsun. Yani çocuk çıktı. Orijinal mevkisine santrafor'da kendini iki üç sene kanıtladı. Çok büyük adam oldu. Bir de kanat almaya çalışıyorsun. Yani kanata çekmeye çalışıyorsun. Evet, Semih kanat olabilir. Ben sene başından beri aynı şeyi savunuyorum. Semih bence de kanat olması gerekiyor. Ama oturan bir kadroda olması gerekiyor. Oynayan bir kadroda olması gerekiyor. Birden oynamayan kaos dolu bir kadroya al kardeşim sen kanat oyna diyemezsin. Bunlar farklı şeylerdir.
Dolayısıyla Beşiktaş bu kadro evrim sürecini de yaşamadı. Geçen sene işte yaşamaya çalıştı. Amarteyler falan geldi. Yani onda da yaşamadı diye kabul ediyorum. E, dolayısıyla bunlar arasında fark var. Yani bu bahane değil. Şimdi diyeceksiniz ki Beşiktaş o zaman sorun. Herkes diyor ki hocada sorun yok, onda sorun yok, bunda sorun yok. Arkadaşlar Beşiktaş bence bunu tabii ki benden çok daha büyükler, e, taraftarlar, işte gazeteci abilerimiz falan daha iyi değerlendirir ama Beşiktaş'ta büyük takım refleksi kayboldu. Beşiktaş'ın içi pislik dolmuş. Camianın içi pislik dolmuş. Okay Karacan bambaşka bir şey açıklıyor. Brad Friedel başka bir şey açıklıyor. Medya mensubu arkadaşlar farklı bir şeyler açıklıyor. Başkanlar çıkıyor farklı şeyler açıklıyor. Samet Aybaba bir şeyler dedi. Yani bunlar yeni yutulur ya da unutulacak tarzda şeyler değil. Bunlar basit şeyler de değil. Mesela atıyorum Beşiktaş iletişimde illaki bundan beş sene önce altı sene önce de krizler olmuştur. İşte sportif direktörle benim bildiğim Fikret Orman, yani Önder Özen'le Fikret Orman arasında da bir anlaşmazlık vardı. Önder Özen abimiz istifa etti. O mesela takımı çok etkiledi mi böyle? Takım yıkıldı falan mı? Yok, hayır. Kendi işlerinde halloldu. Çünkü büyük takım refleksi gösterebiliyordun. Camiada o vardı. Üstü bir şekilde iyi şeylerle kapatılabiliyordu. Ama Beşiktaş artık bu eşikler geçilmiş. Dolayısıyla Beşiktaş'a radikal kararlar alabilen bir başkan gelecek. A'dan Z'ye bütün her şeyi temizleyecek. Ondan sonra yoluna devam edecek. Yani Beşiktaş'ın saha içine gelene kadar çok fazla sorun var. Çünkü saha içine gelene kadar çok fazla sorun var dedim ya. Bunları halletmeden saha içine gelemiyorsunuz zaten. Tabii ki de transferler vesaire önemli. Ama siz belki de Süper Lig e, durumuna göre çok çok iyi bir kadro kursanız bile atıyorum bundan beş altı ay sonra, daha doğrusu sezonun onuncu on beşinci haftasından itibaren işte idareciler sürekli sorun yaşıyorsa, yöneticiler e, Ümraniye ile ilgilenmiyorsa, maaşlar ödenmiyorsa, işte takım içi gruplaşmalar oluşuyorsa, oradaki sportif direktör ya da futboldan sorumlu yönetici bu durumlara el atamıyorsa vesaire vesaire ya da sosyal medyadan sürekli böyle e, bir algı operasyonları vesaire yapılıyorsa, dışarıdaki bir düşman ya da içerideki bir hain sürekli sosyal medya aracılığıyla kulübe, oyunculara saldırıyorsa bunların çözümü kadro kurmak ya da hoca değil arkadaşlar. Maalesef böyle bir durum var Beşiktaş'ta. Hani bu durumu anlatmak istedim çünkü sürekli örnek veriliyor. Bu örnek verilen şey de farklı bir şey aslında baktığım zaman. Belki daha geçmişe gittiğimiz zaman bunlarla ilgili daha uygun örnekler vardır. Ama tekrar tekrar belirteyim. Galatasaray'ın on üçüncü olmasıyla şampiyon olması veya Beşiktaş'ın sürekli kötü sezonlar geçirmesi arasında dağlar kadar farklar var. Galatasaray'da sürekli böyle beş altı sezon boyunca sadece bir tanesinde yarışır. Daha sonrasında toparlanır. O zaman uygun örnek olur. Bunlar farklı şeylerdir. Beşiktaş çok daha zorlu bir süreçten geçiyor. Zaten kulüp tarihinde bunlar çok çok fazla olmaz yani. yüz yüz elli yılda bir kere iki kere olur. Şu an Beşiktaş taraftarları böyle bir durumla karşı karşıya. Daha öncesinde mesela kötü dönemler geçirmişti. Demirören dönemi vardı. Fikret Orman'ın yine kötü zamanları vardı. Ahmet Nur Çebi'nin kötü zamanları vardı. Ama bunlar ki Başkan Seba'nın, efsane Süleyman Seba'nın bile kötü dönemleri vardı illaki. Ama bunlar dediğim gibi işte transfer eksik yapılmıştır. Ne bileyim o sezon bütçe çok kısıtlıdır. E, atıyorum sezon başına ciddi sakatlıklar verilmiştir. İşte Beşiktaş taraftarlar hakemlerle ilgili şikayetleri oluyor. Hakemlerle ilgili durumlar olmuştur vesaire. Bunlar tek sezonluk işte Galatasaray'ın on üçüncü olduğu gibi sportif olarak e, başarısızlıklardır aslında baktığım zaman. Ya basit idareten, idari başarısızlıklar ya da sportif başarısızlıklardır. Ama Beşiktaş'ın şu an yaşadığı şey onlar değil arkadaşlar.
Ben maalesef hayal kırıklığına uğruyorum. Yani Hüseyin Yücel'i izlemeye çalışıyorum. Serdal Adalı'yı izliyorum. Orada chat'e bakıyorum sürekli ya da Twitter'a tweetlere bakıyorum. Herkesin kafası şeyde, transfer gelsin. O gelirse düzelir. Şöyle olursa düzelir. Taraftarın bakış açısı transferde olmaması gerekiyor. Ciddi sorunlar var arkadaşlar. Yani özellikle sosyal medya tarafında Beşiktaş'ın her gelen başkan kendisini bir şekilde troll ordularıyla beraber e, göreve getiriyor. Bunun olmaması gerekiyor. Beşiktaş'a sosyal medya ciddi zararlar veriyor aslında baktığınız zaman. Bu da hiç e, doğru şeyler değil. Dediğim gibi çok iyi bir kadro kursanız bile bunun çözümü e, bunlar değil, radikal kararlar gerekiyor Beşiktaş'ta arkadaşlar. Yani transferler falan sonraki iş. Hatta ben başkan adaylarının da hayal kırıklığına uğradığımı açıkça söyleyeyim. Çünkü bunlardan ziyade herkesin derdi hoca getirmek, transfer yapmak, şu kadar transfer yapacağız, şu bütçeyle yapacağız kafası. Ama Beşiktaş'ta sorun bu değil. Beşiktaş'ın içindeki muhasebeci bile belki atıyorum şu an hani kim var kim yok bilmiyorum. Öyle atıyorum muhasebeci ya da orada mutfakta çalışan bir arkadaş bile, belki işte bir fotoğrafçı bile, Okay Karacan söyledi. Beşiktaş'a hainlik yapma iddiaları var en azından yöneticiler tarafından ya da eski personeller tarafından. Önce bunların e, hallolması gerekiyor. Diğer türlü başarı olmaz arkadaşlar. Bir de güçlü başkan, radikal başkan gelecek ki böyle sorunlar varsa bile direkt tek bir telefonla ya da tek bir görünmesiyle beraber bunları halletmesi gerekiyor. Başka türlü bunların çözümü yok. Özetle bunu anlatmak istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İKAS sponsorluğunda bir videomuz daha bitti. Video evet biraz gecikti. Bir ay boyunca video atamamıştım. Ama daha sık atmaya çalışacağım. En azından canlı yayınları şu an aksatmamaya çalışıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.